Selamünaleyküm dostlar. Bugün sizler için e, çok güzel besleyici bir kış türlüsü tarifi hazırladım. Kış sebzeleriyle oluşan bir türlü. E, evimizdeki malzemelerle yapacağız. Bir adet kerevizimiz var. Bir tane soğan ve patates. Biraz pırasaya e, ihtiyacımız olacak. Havuç ve limon kullanacağız. Hepsinden birer adet, biraz da kereviz yaprağı da ekledim. Hem renk veriyor hem de e, inanılmaz bir aroması var. Öncelikle sebzelerimizi doğrayarak başlıyoruz. Havuç ve soğanı e, zeytinyağı ile kavuracağım biraz. Burada zeytinyağlı yapıyoruz. E, zeytinyağı olursa daha lezzetli olur yemeğimiz. Biraz kavurmamız lazım. O kavrulurken bir taraftan doğramaya ve pişirmeye devam edeceğiz. Kerevizimiz, bir adet kerevizimiz vardı. Onları e, küp şeklinde doğrayacağım. Biraz iri doğruyorum ki tane tane e, olsunlar. Pişince de biraz küçülecekler. Sıra sıra ekleyeceğiz yemeğimizi ama bir taraftan da kavurma işlemine devam edeceğiz. Daha lezzetli olabilmesi için bu işlemi de yapmamız gerekiyor, kavurmamız gerekiyor. Kavrulan havuçlarımıza kerevizi, kerevizi de ekledik. Bir iki de bunları çevireceğiz, döndüreceğiz tenceremizde. Pırasalarımızı iri iri doğradım. Bunları da hemen ekleyiverelim. Yapımı oldukça pratik ama vitamin değeri çok yüksek bir yemek oluyor. Mutlaka deneyin, tadını çok beğeneceksiniz. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Tuzla kavrulursa hafif suyunu da salacak. Bir kaşık salça. Bu şekilde kavrulmaya devam edecek. Biraz ağzını kapatıp altını kısıyorum. Biraz kavrulduktan sonra patatesi ekledim. Çünkü patates daha çabuk pişiyor diğer sebzelere nazaran. Birlikte kavrulmaya devam edecekler. Bu arada bir adet limonumuz vardı. Onu güzelce sıkalım. Hafif bir ekşiliği çok yakışıyor sebzeye. Sebzelerimiz biraz kavrulduğu zaman suyumuzu ekleyeceğiz. Kereviz yaprakları ve limonunu da o zaman ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi güzel kavruldular. Tam su verme zamanı yemeğimize. Kaynamış suyumuzdan ekliyoruz. Piştikçe suyunu biraz daha çekeceği için hafif biraz e, sulu yapıyorum bu yemeği. Daha çok hoşumuza gidiyor. Siz dilerseniz daha az su da ekleyebilirsiniz. Çünkü içerisinde patates, havuç bunlar suyu biraz çekecektir piştikçe. Burada limon suyumuzu ve kereviz yapraklarını ekledim.
Şimdi ağzını kapatacağız. Kısık vaziyette en az yarım saat pişireceğiz. İyice yumuşaması gerekiyor. on dakikada dinlendirdim. Ee, yemeğim çok güzel pişmiş. Harika bir kış türlüsü. Yanına siz bulgur pilavıyla e, yaparsanız çok güzel olur. Bulgur pilavıyla çok yakışıyor. İkisini bir arada servis yapabiliriz. Ailemize, misafirlerimize çok güzel bir kış türlüsü oldu. Ee, şahane bir e, alternatif yemek olarak, akşam yemeği olarak bakıyorum. Ee, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyetler, şifalar olsun inşallah. Allah'a emanet olun.